Ah, geliyor bizimki. O patron, hoş geldin.
Hoş bulduk Sabri. Günaydın, hayırlı işler.
Sağ ol patron. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Sabri, hakkında bazı şeyler duydum. Normalde buralara gelmem biliyorsun. O yüzden geldim.
Hayrola patron, ne duydum hakkımda?
Sabri, insanlara veresiye vermiyormuşsun. Doğru mu?
Doğrudur patron, doğrudur da ben senin için veresiye vermiyorum.
Ne demek benim için? Sabri, ben sana böyle bir şey söylemedim ki.
Patron, sen var yemez değil misin? Sen parana sahip çıkıyorum işte.
Olmadı Sabri. Ben bu işi hiç sevmedim. İçeri geç, içeride konuşalım.
Ya patron, gelen giden veresiye istiyor. Biz veresiye verirsek bu dükkanı kapatırız.
Bak Sabri, ben var yemezim. Doğru. Ama bir gerçek var ki garibanlara da sahip çıkmak lazım. Öyle değil mi?
Ya öyle öyle de ne yapacağız patron?
Kim veresiye istiyorsa yazacaksın Sabri.
Patron, ödemeyen çok oluyor. O zaman ne yapacağız?
Ah Sabri ah. Ödemeyen keyfinden mi ödemiyor Sabri?
Niye ödemiyor patron? Bak defter kabardı. Defterde yer kalmadı artık.
Ödemeyen parası yok. O yüzden ödemiyor Sabri. Madem defterde yer kalmadı, o zaman ben bu defteri atarım Sabri.
Patron ne yaptın? En az orada 100 bin liralık borç var.
Bak Sabri, ne demiş bir büyüğümüz? <clears throat> Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan Sabri demiş. Sabri dememiş ama.
Patron bak, sen böyle davranırsan bu dükkan sen elinden kayar gider.
Bak şimdi Sabri, buraya geldiğim ilk günü hatırla. Bakkalını almaya geldim.
Hatırladım patron.
O gün beni hor görmüştün Sabri. Ama ben ne yaptım? Senden bu dükkanı satın aldım.
Evet patron, satın aldın.
Ben o zamandan bu zamana hiç değişmedim Sabri. Ben yine var yemezdim.
Patron madem var yemezsin niye bu milletin borcunu siliyorsun?
Senin bilmediğin bir şey var. Var yemezlik, hayırsızlık demek değil ki Sabri. Biz hayır da işleyeceğiz, varken yemeyeceğiz de. Biz varken yemediğimiz için zaten hayır işleyebiliyoruz.
Nasıl yani patron? Hiçbir şey anlamadım.
Yani diyorum ki Sabri, şimdi ben paralarımı kendim yemiş olsam kimseye bir hayrım dokunmaz. Ama üstüme başıma dahi hiçbir şey almıyorum. Sırf bu millete iyilik yapmak için Sabri.
Ya patron sen ne güzel bir adammışsın ya.
Yalancı Sabri. Benim nerem güzel Sabri? Ben sabahları aynaya baktığımda Hatta bakamıyorum bile.
O anlamda demedim patron. Kalp anlamında dedim. Güzel insansın.
Ben gideceğim. Buralar sana emanet. Ben gidiyorum.
Allah senin gibi iyi insanları başımızdan eksik etmesin patron. Allah uzun ömürler versin.
Amin Sabri, amin.